Kanka. Efendim kanka. Şimdi bu bizim owacks bize kalmaya gelmedi mi bir gece? Yani iki gece. Evet geldi, ne oldu? Oğlum 2 gündür görmüyorum lan. Oğlum 2 gündür Squid Game'in ikinci sezonunu bitirip bitirip duruyor. 2 gündür bitirip tekrar başlatıp bitirip bir daha başlatıp. Evet kanka. Gel hatta birazdan iner ya, sıkılmıştır o da. Of çok sıkıldım ya. Kanka bu çocuğun konuşması böyle değildi. Kanka sanırım Thanos fanı olmuş. İnince göreceğiz. Biraz da biz yukarı çıkalım dedik. Ha, owacks gelmiş. Owacks oğlum ne yaptın lan kendine? Oğlum bak gözlerin fal taşı gibi açılmış. Gözlerin yeşil falan olmuş. Bak yazık gözüne yazık. O kadar çok izlenmez. Acı bitirip bitirip neden bir daha başlatıyorsun? Bak yani izlemişsin, bitir. Kalk yani masadan. Garey boş konuşup benim sinirlerimi bozma. Ne diyorsun ya? O öğütleri diyorum. Kendi çocuğuna ver. Vallahi bak kanka. Bana Thanos'luk manosluk falan girmez. Bak sinirimi bozma. Aşağı gel bir hava al. Yani ya bir bakıyorum neredeyse ateşin çıkmış gibi oğlum. Nasıl becerdin? I am Thanos. Sen Thanos'san ben de çatal. Lan ne yaptın? Misafirdi o. Kanka boş ver, yenisini alırız. Nasıl lan? Oğlum bana böyle Thanos Manos gibi yaklaşacaksın. Bir tane yapıştırırım uçarsın he. Yani anladım buradan bana Thanos gibi yaklaşmaman gerektiğini. Dinle ne oldu? Isırdım. Gel, bir bakayım. Lan kanıyor kanıyor. Kanka o kadar değil. Sen az önce kanını mı içtin? He doğru. Sizin aile sevmiyordu değil mi öyle şeyleri? Evet sevmiyordu. Tamam. O da arkadaşımsın. Bir şey yapmayacağım. Yani senin şeyin farklı. Yani senin aile kültürün farklı. Benimki farklı. Tamam. Unutmaya çalışacağım. Unutmaya çalışacağım.
Ah Grey. Lan sen buraya nasıl ışınlandın? Ben Thanos'um. Ben istediğim her yere ışınlanırım. Oğlum Thanos olsa tövbe çeker lan. Aha. Çünkü sen sanki çatalsın. En azından rengim uyuyor be. Hayır oğlum. Garten of Sunsur kadar çakma. O ne kanka? Garten of Banban. He. Çıkması. Çıkmazı mı? Çakmazı. Normal konuştun. I am Thanos. Thanos kim lan? Ayağımı kırdırım. Ah. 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 Ben sana green right demedim. Ya oğlum saçmalama ya. Yam yam yam. Gam gam gam. Ne yaptın lan? Yuttum. Çıkar bunu. Çıkar bunu. Çıkarmayacağım ha ha ha. Dans dedim üstüne. Hadi. Dans. Sprunki dansı. Spunky, spunky. Woohoo. Ah sırtım vurdum. Şu merdiveni camdan aşağı fırlatasım geliyor. Ben Thanos'um. Ah gaz yaptı bu. Ben gidip tuvalete gideceğim. Ben gidip tuvalete gideceğim mi? Gideceğim. Sen de benim hizmetçimsin. Grey haklıymış. Ben olsam camdan aşağı atmazdım ya. Direkt valla burada zellen girişelim. <laughs> Zor. Oğlum. Thanos çakması seni. Hmm. Uf. Yürü çakma. Oha duvarı kırdım. Duvarda bir şey yaptım ben duvara. Şimdi bizim evinizden git. Ben Thanos. Ya yapıştıracağım tekmeyi bir tane. Bunun tadına bak. Aa, kanka benim kafam yarıldı. Aa. Kanka bana ulti açtırttı. Allah'tan en hafif form. Allah'tan en üst değilmiş he. He kanka en üstünü göstereyim mi? Göster.
Bunun tadına bak. Tamam kanka yapma. Bak Allah rızası için. Bak evi daha yeni tamir ettik. Masraflar bitmedi. Taksitler bitmedi eşyaların. Lütfen. Tamam. Tamam. Ulti açmayacağım. Relax. Evet bravo kanka, relax ol. Ben gidip sana böyle çok sevdiğin o krepten hazırlayayım, üstü yaş mamalı. Adam sinirlendi de. En sevdiği yemeği yapayım. Bir şey olur belki. Bir sinirlenmesi dursun. Razıyım yani, her şeyi yaparım. Böbreğimi bile veririm. Böbreğimi veririm. Şaka yapıyorum. Onun böbreğini gidip ondan istemeyeceğim. Onun yerine anne kredi kartını versene. Öyle diyor değil mi? Kartını diyordu. <laughs> O aklıma geldi o an. Keşke bir dakika. Bu ne ya? Şu an ben dokunabiliyorum. Aa, selam arkadaşlar. Tanışalım mı? Ben Grey. Bir dakika. Grey! Ne oldu? Dördüncü duvarı nasıl deldin? Dördüncü duvar mı? Arkadaşlar. Yorumlara yazın. Çok merak ettim. Neyse arkadaşlar, ben gidip az önce Thanos delisinin, yani Thanos hayranının çıktığı odaya bakacağım. Bakalım kırmışım bir şey. Saçlarını mora boyamaya çalışmış. Ama bilgisayarı boyamış. Jevin! Jevin! Grey! Ne oluyor Grey? Senin Thanos gılıklı bilgisayarı boyamış. Bunun tadına bak. Thanos kılıklı. Yok ya, öyle yapmayayım. Ne yapabilirim ki? Thanos. Ah ne var?
He? Boş konuşup sinirimi bozmaya mı geldiniz? Hayır, şu önündeki kim? Ah, o benim canım, aşkım o benim. Hayatımın anlamı. Peki arkasındaki ne? Orada da bir deney tüpü var. Ne oldu? Ben bir Thanos'um. Bana soru soramazsın. Bak şimdi o sevgiline ne yapıyorum? Hayır, hayır. Ben ne yaptım? Hayır, hayır, hayır. Thanos'ta, Thanos'ta. Ne oldu lan? Ana! Arkadaşlar, ben onu onun içine koydum, merak etmeyin. Hem de sizin karşınızda. Ol be ol. <laughs> Sen benim sevgilimi ne yaptın? Pis herif. Fıçık fıçık fıçık. La bu zıp zıp. La bu zıp zıp. <laughs> Sevgilim, ne diyorsun? Ne demeye çalışıyorsun? Zaplu zıp zıp. Zıp zıp lap zıp. Lap zıp. Yes. Hatırlamadım. Şıkı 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 şıkı. Hatırlamadım bu sesi. Lap zı zı. Lap zı zı zı. Peki ya bunu? Bu sesi hatırladın mı? Lap zı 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 zı. Şimdi de onu komple dünyadan silelim. Hayır. Hayır. Merak etme, senin gibi aptal bir Thanos kılıklıyı da öldüreceğim. Normalde Thanos'u seviyorum ama onu taklit edecek, hatta ona bile tövbe ettirecek kadar değil. Şeytan görse imana gelir lan. Ya yok olun, asit döktüm içine. Yok ya, böyle yaparsam Vinarya'ya yazık olur lan. Kızın ne suçu var? Ayrıca bu kadar da cani değilim ben. Hatta bilgisayara boyanmış yani. Ne olabilir ki? <laughs> Ne olabilir ki? <laughs> Bakalım ampul yanıyor mu? Sağlam gözüküyor ama.
Aha, buraya bir tane daha ampul spam oldu. Dur. Şu ampulü bir kırayım. İnşallah kızmaz. Ben Thanos ezikler mi? Kendini Thanos zannediyor. <laughs> Bu arada bu video Thanos'u kötülemek için değil. Böyle kendini böyle Thanos yapıp Thanos'u aşağılamaya çalışanlar falan. Onlara karşı çektim he. Thanos, bu videoyu izliyorsan seni seviyorum. Tamam neyse, biz filme devam edelim. Dit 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 dit. Olamaz. Şaka yapıyorum, bir şey yok. Benim size bir duyurum var. Bu da bir prim değildir. Boş yorumlarınızla canımı sıkmayın. Tamam, ben anlatayım. Bakın, benim için böyle tontişler ve tiş tişler vardır. Tabi bu benim için, yani videoyu çekenler falan değil. Benim yani Grey ben için. Tontişler videoyu beğenir, like atar, yorum yapar. Zaten bildirim oh hepsini açmıştır. Bir de tış tışlar var. Tış tış artık yeni isimleri. Onlar da videoya like atmaz. Bana abone, yani videoyu çeken kişiye abone olmaz. <laughs> Hatta bildirim nedir bilmez. Yorumları da ya söver ya yorum bile yazmaz. Onlar tış tışlardır. He, bir de tontişlerim. Eğer anneniz babanız abone olma, like atma, yorum yapma diyorsalar siz annenizin babanızın sözünde durursunuz. Anne baba yasağı ile like atıp abone olamayıp bildirim açamayıp yorum yapamayanlar, onlar da tatlış sayılırlar. Ama bile bile bunları yapmayanlar tış tışlardır. Garay prim kasma lan. Ya Cevin kasmıyorum. Kasma. Ya kanka prim kasmıyorum ya. Son dönemlerde de. Bir de şöyle videolar çok yaygın oldu. Allah, kedi, köpek, ana, baba, bacı, ebe. Küfretmek için değil. Ebe bir meslek biliyorsunuz. Genel kültür 2024'te. Oğlum hala bizim okulda sikkeyi yani küfür sanan var lan. Lan sikke para birimi. Neyse, ben sizi şimdi boş tuttum. Hadi videoya. Fuu. Tatlışlar, iyi günler. Bir de tış tışlar. Sizin yeriniz orada değil. Sizin yeriniz Benim kalbimde yok. Neyse lan, çok uzattım. La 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 lay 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 lay. Ben birazcık aşağıda ineyim. Oğlum benim birazcık tuvaletim geldi ya. Ben şöyle bir içeri gireyim. Oğlum. Aa, çok geldi. Lan kim sifonu çekmedi? Kanka benden değil. Öbür komşudan geliyor, tamam. Ben daha yeni oturdum, tamam. Tamam, burada bir elimizi yüzümüzü yıkayalım. Lavabo misafir çocuğu tarafından kırıldığı için. Şık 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 şık. Vur bidi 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 eğlenceli. Vur bidi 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 bidi. Neyse başım döndü. Ben buradan çıkayım. Bang bang bang. Bang bang bang. Aa, patıdan başım şişti ya. Aa, sokaktan çok tatlış bir çocuk geçiyor. Benim çocuğuma benziyor. Bakayım nasıl tatlışmış. Ay. Aa pati a pati. Aa pati ya pati. Aa pati ya pati. Ah. Aha aha. Ne oldu abi, dinlemek mi istemiyorsun ya? Aptal aptal aptal. Abi sana zoya dinleteceğim. Şayak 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 şayak. O o o. Bunun tadına bak. İhi. Bir şokumu atlatamadım. Lan adamın yemeği bekliyor da. Adam yemeğini bekliyor, doğru. Biz mıstırlar olarak çok özeliz. Biz birbirlerimiz için varız. Huu, hu, hu. Hu, hu. Hu, biz birbirlerimiz için varız. Huu, bang bang bang. Duru, duru, duru. Gel sana bir sarılayım Mr. Terim. Yanıyorum. Bir daha sana sarılmayacağım. Sarılma. Dur arkanda ev var tatlı. Aa, ateşi püskürttü. Hayır. Hayır, Grey'in ve şeyin evi, Cev'in evi yanıyor. Aa, bu kim? Aa, yanıyorum Grey. Aa, Ev yanıyor. Fireman oldum. Su yanıyor. Aa! Kanka, sonunda taburcu olduk ya. Kanka, ilk defa yara izi olmadan veya bir bandaj olmadan taburcu olduk. Evet lan, çok güzel ya. Çok mutluyum bugün. Hu hu. La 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 la. Hey Simon, selam. İyiyim bro. Hu. Hop. Hadi pis müzik çıkartalım. Oo, hadi dans. Dans, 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 dans. Dans. Say, say, say. Vey. İmalat fadis hart diyor. Vey. İmalat fenni hart. Say, say, say. Vey. Vey. Oh. Kesin ilaca zam geldi. Oh. Dombing. Ne diyoruz? Ne diyoruz? <laughs> Tış tış olma. Tatlış ol. Bu bizim bundan sonra yeni şeyimiz. Bu da tış tış ne demek lan? Hadi tatlış anladım da. Ne? Aa, yana Mr. Tree geliyor. Ayam. Gene bir taburcu olacağım.